Sayesinde bunu konuşacağız. Çocuklar ve atlar. Bu konuyu konuşacağız. İstanbul Binicilik Kulübü Başkanı Sayın Mustafa Siyok. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba efendim, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür Teşekkürler. Ee, şimdi bilgilendik, bilgi sahibi olmaya çalıştık. Atlar sosyal varlıklar. Çocuklarla yaşamaya alışmış atların e, pandemi süresinde masumlaştığını, depresyona girdiğini vurguladınız. Çocukların ve atların buluşmasında nasıl bir özlem ortaya çıktı? Bunu e, anlatabilir misiniz? Görüntülerimiz de ekranda olacak.
Evet, öncelikle ilginize çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımıza ve tüm Türkiye'ye sağlıklar ve esenlikler diliyorum. E biliyorsunuz pandemi döneminde çocuklarımızın evde sıkıldığı malumunuzdur. Ancak çocuklarla yaşamaya alışmış ponilerimiz, ponilerin gerçekten bir süre sonra masumlaştığını ve depresyona girdiğini, yemeden içmeden kesildiğine şahit olduk. İnanamazsınız. Şimdiye kadar alışık olmadığımız bir durumla karşılaştık. Ya, yani çözemedik yani. Ya bunca senedir ben yirmi beş otuz senedir bu işi yapıyorum. Böyle bir ortamla karşılaşmadım. Şaşırdım çok doğrusu. Atların hafızası çok kuvvetlidir. Çocukların e, okul çıkış saatlerinde ahır penceresinden kafalarını uzatırlar. Kendilerini sevmelerini ve beslemelerini, ilgi göstermelerini bekler. E, ve saat dört civarı, beş civarı bütün atlar, poniler kapılarda çocukları bekliyorlar. Atların sosyal varlıklar olduğunu biliyorum ama bu olay beni derinden çok etkiledi. Yani biz çocukların izinli olduğu bir günde onları e, atlarla buluşturmak, bir nebze olsun çocukların atlara olan ilgisini e, ve sevgisini göstermek istedik. Gerçekten e, birbirini seven iki canlının kavuşmasını sağladık.
Evet.
Öyle ki bu kavuşmada çocuklar, anne, baba ve bizler çok duygulandık. İnanamazsınız. Tabii o sahneyi yaşamak, e, o duyguyu paylaşmak lazım orada.
O zaman şimdi şunu soralım. Ee, güzel görüntüler var, duygusal görüntüler e, tabii ki insanı da e, mutlu eden görüntüler bunlar. Çünkü bir sevgi e, paylaşım var, bir duygu var ortada.
Evet.
E, Türkiye'de binicilik hangi seviyede diye sormak isterim.
Evet.
Çünkü erişimi zor olan golf sporu gibi bir algı var.
Evet.
E, ama hem spor e, hem eğitim hem de eğlence atlarla e, nasıl yaşanır?
Evet. Evet.
Bunu da anlatır mısınız kısa olarak?
Evet, şimdi şöyle, e, evet pahalı spor olduğu konusunda bir söylenti var. Ancak ben bunu ikiye ayırmak istiyorum.
Bu dört on beş yaş arası çocukların bu işi ekonomik şekilde yapabilecekleri bir sistemimiz var bizim. Türkiye Binicilik Federasyonu'nun Fransa Binicilik Federasyonu'ndan satın almış olduğu bir eğitim modeli var. Buna biz Equifun diyoruz. Atla eğlenceli eğitim sistemi diye. Ve burada kullandığımız ponilerimiz yerli poniler. Yani Türkiye'de mevcut poniler. Anlatabiliyor muyum? Bir çocuk, daha doğrusu şöyle, beş çocuk bir atı paylaşabiliyor. Yani e, işte Fransa'dan getirmiş olduğumuz eğitmen hocamız da aynı şeyi söylemişti. Yani sizin yurt dışından bu yaş grubunu eğitmeniz için, bunları çalıştırmanız için pony getirmenize gerek yok. Türkiye'deki poniler gerçekten çok kaliteli ve bunlarla bu işi yapabilirsiniz demişlerdi.
Evet, e, İstanbul
Ve e, bu Equifun dediğimiz
Evet, İstanbul Binicilik Kulübü Başkanı Mustafa Siyok'la e, yaptığımız bağlantı vardı. E, biniciliği çocukların e, atlarla, ponilerle olan e, ilişkisini e, anlatmıştı ve Türkiye'de e, binicilik sporunun e,